Meteo Heroes. Yağmur kullanırız, rüzgarı kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes.
Hiper zırhın benim ışık toplarımla başa çıkamaz yüzbaşı Zaman. Hadi ama benimle dalga mı geçiyorsun?
Affedersin.
Bunları hemen temizlesen iyi olur.
Hayır. Hayır, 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 bırak.
Evet, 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 evet. Ha?
Dikkat, dikkat.
<laughs> Dönüşüm zamanı.
Thermo.
Nubess. Nix.
Ventum.
Pluvia.
Fulmen!
Meteoheroes. Dünyayı kurtarıyor.
Kara döküntü.
Dikkat, dikkat.
Ahoy Meteoheroes, bugünkü göreviniz sizi Kuzey Denizi'ne götürüyor.
Doktor makinenin petrol platformu tamamen çürüdü. On yıllardır hiç onarım yapmadı. O kadar kötü durumda ki boru hattı delindi.
Oh hayır, hayır. En sevdiğim petrol platformu bozuldu. O platformun kalbimde ayrı bir yeri var. O benim ilk denizdeki petrol platformumdu. Acele edin Meteoheroes. Çabuk olun ve hasarı onarın. Ah!
Etraftaki okyanus doğal yaşamı petrolle kaplanma riski altında.
O döküntüyü hemen süpürürüm profesör.
Bence ondan daha büyük bir süpürge gerekiyor ama azmin çok hoşuma gitti. <laughs> Thermo ile beraber bu görevi halledebilirsiniz.
Ventum'un okyanusa başka şey dökmemesi için söz vermesi gerekiyor.
Hep boş konuşuyor. Söylediklerinin hiçbir anlamı yok.
Meteoheroes hazır mısınız? İstikamet Kuzey Denizi.
Hiper meteo bandı.
Hey, yer sarsılıyor. Deprem mi oluyor acaba?
Karada olduğumuzu sanmıyorum. Bu bir balina ve üstü petrolle kaplı. Hemen temizlemeliyiz.
Bir fikrim var. Oh, su çok soğukmuş.
Sana dalgıç kıyafeti lazım.
Ah, bende daha iyi bir şey var. <laughs> Aha, bu. Hey, burası çok karanlık.
Cevap ver Ventum, orada mısınız?
Ben iyiyim Bayan Rita. Şimdi girdapla oluşturacağım su hortumuyla bu pisliği temizleyelim.
Temizlik işinde çok iyisin Ventum.
Hey! Daha önce hiçbir balinadan teşekkür almamıştım. Harika!
Henüz işimiz bitmedi. Tüm bu petrolden kurtulup sızıntıyı onarmamız gerekiyor. Kırık boruyu yamalayabilir misin? Ben petrolü dondurayım. Termal ışın. Ha?
Petrol donmaz thermo.
Tabii ki petrol donmaz. Bunu biliyordum. Sadece seni deniyordum Tempus.
Sızıntı yeri yamandı.
<laughs> Pekala Ventum. Petrol buza yatırıldı.
Bu harika. Geri dönüyorum.
Pekala. Oo, oo.
Hey, bir şey mi duyuyorum? Ne oldu?
Uyarı. Platform basıncı çok yüksek. Motorları kapatın.
Ventum, platformu kapatmamız lazım. O kolu ya da düğmeyi bulmamız gerek.
İşte thermo. Onu buldum.
Hı?
İşte orada.
Çok iyi Ventum.
Hey, çok iyiydin thermo.
<laughs> Çok tuhaf. Bu kol yukarıda durmuyor. Onu az önce... Ama ben... Makulalları olmalı. Burnum asla yanılmaz.
Makulanları yakalayın.
Görünmez olabilirler ama kolun yanında olmalılar.
O yapışkan duman canavarlarını bana bırakın.
Ha? İşte. Petrol platformu patlaması engellenmiştir.
Görev tamamlandı.
Görev tamamlandı.
<laughs> Evet. Öz çekim zamanı.
Öz çekim zamanı.
Hayır! Meteo Heroes'un petrol platformunu onarmasına yardım etmeliydiniz makul tembeller. Ah, sizden bıktım artık.
Tebrikler Meteo Heroes. Sahil güvenlik emniyet önlemleri alana kadar petrol platformunu kapattı ve petrolü toplaması için Mavna gönderdi.
Daha çok rüzgar ya da güneş santralimiz olsaydı petrol gibi fosil yakıtlara bağımlı olmazdık ve deniz daha temiz olurdu.
Acaba Ventum'un gözlüğü de daha temiz olabilir mi?
Ne oldu?
İğrenç.
Ben bu camlarla gayet iyi görüyorum.
Oh, ve bu arada hazır başlamışken bunları da temizler misin?
Onu temizle, bunu temizle. Neyim ben? Meteo Hero uşağı mıyım?
Rüzgar, rüzgar türbininde ne kadar hızlı hareket eder?
Piko, piko, pi.
Rüzgar türbini saatte 230 kilometre hıza ulaşabilir.
Piko, piko, pi.
Neredeyse o kadar hızlı komik dostum. <laughs>